Selamlar Queenlerim, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. İzleyenlerin çoğu kanalımıza abone olmuyor. Eğer hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Jennie konserde bacağını sakatlıyor ve konser sonrası arabada bunları Blink'lere anlatıyor. Gerçekten ayağı için endişelendiğini, sakatlıktan sonra zorla ilk defa topuklu ayakkabı giydiğini söylüyor. O videoya bakalım.
내가 진짜 걱정하는 게 지금 발목이 지금 상태가 이래가지고요. 일단 테이핑은 했는데 힐을 지금 처음 신는
Jennie'me kıyamam. YG'de neden sadece küçük bir kırıkmış gibi bantlayıp geçmesini istiyor ki? Bence hastaneye falan gitmeliydiler. Hem sakatlandıktan sonra topuklu ayakkabı giymek nedir? İnsan rahat bir şeyler giyer. Tabii hepsi yine YG'nin suçu. Kızın bacağı kırık da olsa topuklu ayakkabı giydiriyor. Daha özenli bakması gerekirdi. Neyse, sizin bu konu hakkındaki düşüncelerinizi merak ediyorum. Yorumlara yazmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.